Evet, yine sosyal medyadan gelen soruları yanıtlıyoruz. Tüp bebek tedavisinde döllenme ve embriyo oluşumu birkaç faktöre bağlı. Tahmin edeceğiniz gibi bir tanesi yumurta, bir tanesi sperm, bir tanesi laboratuvarın malzemeleri, embriyolog arkadaşlarımızın tecrübesi ve yeteneği, bir tanesi o laboratuvarda kullanılan solüsyonların, sarf malzemelerinin kalitesi ve taze olması. Pek çok bunlar gibi faktör bu durumu etkiliyor. Üstelik sizden iki yumurta alınmış ve orada döllenme oluşmamışsa bunun tüp bebek tedavisinin gerçekleri arasında olduğunu, zaman zaman bu tür durumları sebepsiz olarak dahi yaşayabildiğimizi bilmeniz lazım. Ancak siz birkaç sefer deneme yaptıysanız ve her seferinde aynı sonuçta karşılaşıyorsanız hem kadının hem erkeğin detaylı olarak değerlendirilmesi, yine daha önceki videolarımda da anlattığım gibi bir sebep bulunması, sebep bulunduğunda bunun üstesinden gelmeye çalışarak tedavinin tekrarlanması uygun olacaktır. Öncelikle eğer dondurulmuş TESE spermleriniz varsa tekrar embriyonuz olabilir ve tekrar gebelik şansınız olur. Dondurulmuş TESE spermlerinden bahsetmek gerekirse bununla ilgili yapılan bilimsel çalışmalar gösteriyor ki taze kullanılan TESE spermleriyle aynı potansiyele sahip, aynı başarı oranına sahip sonuçlar veriyorlar. Tabii ki tekrar bir mikro TESE olursa sperm bulunma olasılığı var mı sorusunun cevabı iyi bir androloğun hastamızı değerlendirilmesiyle verilebilecek bir cevap. Sevgilerimi yolluyorum. İnşallah bebeğiniz kucağınızda, ziyaretinizi bekliyorum. Aslında adenomiyozis teşhisi konulmuşsa ve bununla ilgili bir tedavi planı yapılmışsa tüp bebekle ilgili başarı oranı adenomiyozisten bağımsızdır. Yani yaşınızın gerektirdiği, embriyo kalitenizin getirdiği, kaç tane embriyonuzun transfer edilebileceğinin getirdiği bir başarı oranına sahipsiniz. Adenomiyozisle ilgili tedavi gerektiği şekilde yapıldığı zaman onun olumsuz etkilerinden çoğunlukla kurtuluyorsunuz. Bununla ilgili YouTube videomu izlemenizi öneririm. Yumurtaların hep boş çıkması, yani boş folikül sendromu çok nadir rastlanan bir durumdur. Çoğunlukla ilaçlarla ilgili, yumurtaların erken dejenere olmasıyla ilgili vesaire vesaire yapısal olmaktan uzak sebeplere bağlıdır. Ve bir sefer birkaç tane folikülün boş çıkmasıyla bu tanı konulmaz. Bu nedenle hastamıza detaylı bilgilerini bana iletmesini rica ediyorum. Gereken dönüşü özel mesajla yapacağım. Sizlerden gelen soruları cevaplamaya çalıştım. Farklı soruları bana özel mesajla iletmeniz durumunda sizlere yardımcı olmaya devam edeceğim. Hoşça kalın.